Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. YouTube kanalıma Ayşen Tok ile birlikte Vedik astroloji yorumlarıma ay neler neler anlatacağım sizlere, neler neler planladım ben. Neden mi? Çünkü muazzam bir Merkür Retrosu yaşıyoruz. Her ne söylediysek hepsi vücut buldu. Merkür Retrosu ile birlikte ülkelerin doğudan batıya, batıdan doğuya, kuzeyden güneye, tüm siyasilerin, tüm ülke liderlerinin vergi kaçakçılığı, usulsüz davranışlar, vergi cennetleri, yaptıkları yatırımlar, halklarından habersiz yaptıkları eylemler hepsi Pandora'nın kutusu, Pandora'nın belgeleri, offshore bear belgeleri olarak açığa çıktı. Merkür retrolarında bunların yaşaması, yaşanması normaldir. Biz zaten bunları öngörmüştük. Her Merkür retrosunda sosyal medya illaki çöker. İllaki böyle gizli kıyıda köşede kalmış bilgiler açığa çıkar. Merkür retrosu yirmi Ekim itibariyle bitiyor. Gözümüz aydın ama bir Kasım'a kadar gölgeli fazı var. Bunu ben şimdi size dipnot olarak veriyorum. Ben bu videoda sizlere başka bir şey anlatacağım. Daha önemli. on bir Ekim tarihinde Türkiye'nin sekizinci ev alanında Satürn ileri seyre başlıyor. Bunu bir kere buraya koyduk. on sekiz Ekim tarihinde Jüpiter ileri seyre başlıyor. Bunu da buraya koyduk. Şimdi ben bunları anlatacağım ama sizler lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olun ki kanalımızdaki abone sayımız, yorumlarımız artsın. Ben de sizlere daha keyifli, daha güzel hizmetler yapabileyim. Efendim biz iki bin yirmi yılının Ocak ayından bu yana transit Satürn'ü Türkiye natal haritasının sekizinci ev alanında ağırlıyoruz. Burası Oğlak Burcu. Biz bu transiti geçmiş yıllarda bir de bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz doksan bir, bin dokuz yüz doksan iki döngüsünde tamamladık. O yıllarda tamamladık. Satürn zodyak'taki turunu yirmi sekiz yılda bir tamamlıyor. Yaklaşık olarak otuz yılda bir karmanın efendisi. Bir tam turunu tamamlayaraktan her dönem veyahut da her ev ziyaretinde, her burç ziyaretinde olaylar aynı, konular aynı, kişiler farklı, yola devam ediyoruz. Karmanın efendisi şimdi düzeliyor. on bir Ekim itibariyle Satürn düz seyre geçerken on sekiz Ekim tarihinde Jüpiter Türkiye'nin sekizinci ev alanında düz seyre geçerken acaba ülkemize nasıl yansımalarda bulunacaklar? Bir kere Satürn iki bin yirmi üç yılına kadar burada. iki bin yirmi iki yılının bahar aylarında kısa bir süreliğine Kova burcuna geçecek ama sonra yeniden Oğlak burcuna geri dönecek ve tam olarak iki bin yirmi üç yılının Ocak ayı gelene kadar Satürn'ü bizler Oğlak burcunda uğurlayıp Kova burcuna almış olacağız. Burası Türkiye'nin sekizinci ev alanı. Pandemi de gündemdeyken, aşı da gündemdeyken, ne olur ne gider diye düşünürken, altı rakamıyla gelecek olan iki bin yirmi iki hesaba katarken, Satürn doğal zararlı bir gezegen olduğu için ileri transitte, yani retro olmadığı dönemde farklı çalışır, retro olduğu dönemde farklı çalışır. Şimdi ileri transite geçecek olurken on bir Ekim itibariyle Satürn'ün bu ileri transiti Türkiye Mundane Rasi haritasının sekizinci ev alanında. Ben diyorum ki bir kez daha ölüm oranlarını, hayvan ölümlerini, insan ölümlerini sahneye alabilir mi? Bir kez daha Türkiye'nin vergi sistemiyle alakalı değişiklikleri gündemimize taşıyabilir mi? Bir kez daha Türkiye'nin iç borcunu, dış borcunu masa üstüne yatırıp enflasyon oranları, faiz oranları, Merkez Bankası bu gibi konuları bir kez daha deklare edip önlerimize koyabilir mi? Koyar, neden olmasın? O bir Satürn. O her şeyi yapar. Ondan hiçbir şekilde kurtuluşumuz, o sınavı veriş şeklimizle alakalı ama kurtuluşumuz söz konusu değil. Çünkü o bir Satürn. Satürn'ün yanında var olan on sekiz Ekim tarihinde ileri seyre geçecek olan bir de Jüpiter var bizim elimizde. Satürn ve Jüpiter iki bin yirmi bir yılında Türkiye'nin sekizinci ev alanında buluştular. Her ikisi birlikte yol aldılar. Zaten Jüpiter için Oğlak Burcu düşüş noktasıydı. Bir de yanına Satürn'ü alıp birlikte hareket edecek olması bambaşka bir enerji doğurdu. Guru'nun yani Jüpiter'in enerjisi, olumlu enerjisi biraz blokaja uğradı. Biraz e, burada perdelendi. Çünkü Satürn'e yaklaşan gezegen olumsuz enerjiyle de muhatap oluyor efendim. on sekiz Ekim'de Jüpiter düzelip Kasım ayına kadar bu noktada, Kasım ayından sonra burç değiştirecek. Satürn'ün de düzelmesiyle birlikte Ekim ayı ile birlikte vizyonumuz tamamen değişebilir. Sonbaharın da gelmesiyle birlikte, e, mevsim ısısının değişmesiyle birlikte, çocukların okul ortamıyla daha fazla hasbihal olmasıyla birlikte bizler Satürn adına, Satürn'ün ileri seyri adına yılın son üç ayında daha bir dikkatli olmalıyız. Özellikle on bir Ekim'den sonra Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs var önümüzde. iki bin yirmi ikiden o kadar umutsuz değilim, lütfen yanlış anlamayın. Ama Ekim, Kasım, Aralık aylarında böyle şunu duyabiliriz medyada. Ee, bazı okulların bazı sınıflarında vaka görüldü. Bazı okulların bazı sınıfları uzaktan eğitime döndü. Tamamen eğitimin kısıtlanması olarak düşünmüyorum ben. Bunu çünkü iki bin yirmi bir yılının Kasım ayında Jüpiter'in Türkiye'nin dokuzuncu evine geçişiyle birlikte biz daha güzel yol alacağız. Okullar adına, üniversiteler adına çok çok daha olumlu bir süreç yaşanacağını düşünüyorum. Özellikle iki bin yirmi ikinin Mart ayından sonra. Çünkü on sekiz Ekim tarihinde Jüpiter düz seyre başlayıp iki bin yirmi birin Kasım'ına kadar Kova burcuna geçtikten sonra da iki bin yirmi ikinin Mart ayı bitene kadar ay düğümleriyle Jüpiter arasında bir doksan derecelik kare görünüm oluşuyor. Bu kare görünüm beni biraz ürkütüyor. Yaşayıp göreceğiz. Eğitim sistemi, eğitim, Milli Eğitim Bakanı, efendime söyleyeyim eğitimle alakalı konular, çocuklar, öğrenciler, din adamları, hukuk adamları, hukuksal konular, uluslararası arenadaki mahkemeler, davası devam eden görüşmeler adına bu transit biraz makaslı duruyor. Yani engelli sorunların çıkabileceği ve yine bu konularla alakalı çocukları ve gençleri ön plana alan bir transit olarak duruyor. Bana göre iki bin yirmi bir yılının Kasım'ıyla iki bin yirmi iki yılının Mart'ı arasında geçecek olan süreçte Jüpiter'in temsili konularda kısıtlama, engellenme ve bir takım üzüntülere maruz kalabiliriz. Satürn'ün ileri transiti de vergi hukukundan tutun da son iki yıldır sınandığımız tüm konularda özellikle iki bin yirmi bir biterken Kasım ve Aralık aylarında bizleri bir kez daha zorlayacak, bir kez daha sınava tabi tutacak olabilir. iki bin yirmi iki yılında Satürn yol almış olduğu kademede son dilimde seyredecek. Naksatrası değişecek, derecesi değişecek. Ama bu Satürn tabii ki söz konusu olduğunda biz Satürn'den korkmadan yapamıyoruz. Çünkü e, arşivlere geçen tüm olayların, dünya tarihinde, ülkeler tarihinde arşivlere geçmiş olan tüm olayların altında bir Satürn transiti analiz edilmelidir efendim. Bu arada Ekim ayı güzelliklerle de geliyor. Şu Pandora'nın kutusunun açılmasına sebebiyet veren, sosyal medya, Facebook, Instagram, WhatsApp'ın çökmesine sebebiyet veren, bu çöküşle birlikte Amerika'daki bütün hisse senetlerinin, Facebook'un, WhatsApp'ın ve Instagram'a ait hisse senetlerinin çöküşüyle birlikte yirmi Ekim tarihinde şükürler olsun ki Merkür Retrosu'nu hakkıyla bitiriyoruz. Bu Merkür Retrosu niçin bizi ürkütüyor? Çünkü yanında Mars var, yanında Güneş var. Özellikle on yedi Ekim'e kadar Güneş'in Başak Burcu'ndaki seyri, on yedi Ekim'den sonra e, Terazi Burcu'na geçecek olmasının da çok özel anlamları var. Ama Merkür Retrosu bittikten sonra bir Kasım'a kadar gölgeli olan faza da dikkat ediyoruz. Gezegenlerin dönemsel süreçleri vardır arkadaşlar. Bir gezegen için bir retroda başlayan bir olay ortalama on yıl içerisinde kendisini tamamlar. on yıl içerisinde mesela bu Merkür Retrosu'nda açığa çıkan olaylar neydi? Bana göre en önemli olay Pandora'nın belgeleriydi. Siyasilerin vergi cennetleriydi. Şimdi burası Başak Burcu'ya Merkür rutin olarak yılda dört sefer retroya geçtiği için mütemadiyen on yıllık süreç içerisinde illaki yine Başak Burcu'nda ve aynı derecelerde ve aynı takım yıldızında yine retroya geçecek. İşte o retrolarda, bu retroda açığa çıkmış olan olayları yeniden kurcalayacak, yeniden deklare edecek, yeniden gündemlerimize oturtacak. Retroların bir de böyle cilveli yanları vardır, cilveli yönleri vardır. Geçmişi kurcalarlar ama bence bana göre en korkulması gereken gezegen retrosudur Merkür. Merkür kendimizi ifade etmemizle, karşımızdaki kişinin bizi anlayışıyla, olaylara bakış açımızla, zekamızı ön plana koymayla, iletişimimizle, vücut dilimizle, beyin dilimizle, zekamızın dile dökülme haliyle alakalıdır. O yüzdendir ki şükürler olsun on dokuz Ekim yirmi Ekim tarihinde Merkür Retrosu'nu bitiriyoruz. on bir Ekim'de Satürn Retrosu'nu ileri seyre alıyoruz. İleri seyriyle birlikte ta ki Mayıs ayına kadar bir daha retroya geçmeyecek olan Satürn bizlere bir dizi sınav yaşatmaya devam edecektir. on sekiz Ekim tarihinde Jüpiter retrosu bitiyor. Jüpiter tam gaz ileriye devam edecek. Kasım ayına kadar Oğlak Burcu'nda, Kasım'dan sonra burç değiştirecek. Bunu sizlere ayrıca yorumlarım ama mevsimlerin sonbahar olması, Satürn'ün ileri seyre geçecek olması, Jüpiter'in Satürn'e temas kurması. Biz çocuklarımız adına dikkat edelim. Sırlar adına dikkat edelim. Ülkelerin haritaları adına dikkat edelim. Türkiye natal haritasında sekizinci ev mecazi olarak ölümü temsil ettiği için, bakın dikkat edin, mecazi diyorum ama yaşadıklarımızı gördük. Amacım sizleri ürkütmek, korkutmak değil, sadece bugüne kadar Ayşen Tok var olana kadar sizlerden saklanmış olan bilgileri gün yüzüne çıkartmanın onurunu ve gururunu taşıyaraktan sekizinci evin mecazi de olsa altında realdeki ölümü simgelediğini unutmamanızı istiyorum. Vallahi böyle ilerliyoruz, gidiyoruz. Ekim ayı biterken yirmi dokuz Ekim tarihinde Türkiye'nin Tacaka haritası değişecek. Türkiye için bu çok önemli bir süreç. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde Türkiye'nin yeni doğum günü haritası yepyeni de bir kaderi getirecek. Bakalım neler yaşayacağız. Elbette ki onu da yorumlayacağım sizlere. Ben şimdi bir de kısacık bu videonun içerisinde Satürn retro seyri bitip ileri seyre geçtikten sonra sizlerin burçları üzerinde yaratacağı etkiden bahsetmek istiyorum.
Satürn retrosu biterken, Satürn düzelirken yükseleni ve ay burcu, özellikle Oğlak ve Yengeç olan arkadaşlar Satürn retrosunu birinci ev ve yedinci ev alanlarında deneyimlediler. Gezegen şimdi ileri seyire geçiyor. Öncelikle iki bin yirmi bir yılının Ocak ayından beri yaşadığınız olaylarda yeniden bir geriye dönüş söz konusu olabilir. Yeniden bir açık düşmanlarla yüzleşme söz konusu olabilir. Sahneye başkaları çıkabilir. Rakiplerle yüzleşmek söz konusu olabilir. Birinci ev, yedinci ev evlilik ortağınızı, evlilik ortağınızla alakalı konuları, ortağınızın yani partnerinizin hayatındaki gelişmeleri sizin, e, sizler için ön plana alabilir. Mahkemelik konularda beklentisi olan arkadaşlar için Satürn'ün buradaki ileri seyri hızlanmanıza, bu konularda e, netliğe kavuşmanıza, bu konularda gündeminizin yoğunlaşması anlamına gelir. Birinci ev ve yedinci ev ameliyatlarla alakalıdır. Satürn transitini deneyim, deneyimleyen Oğlak ve Yengeç burçları için son viraj. Allah yardımcınız olsun. Birinci ev, yedinci ev alanında Satürn ileri seyre geçtikten sonra emin olun ki sonuca varmasını istediğiniz birçok konunun netliğe kavuşması, belirsizlikten çıkması sizleri de mutlu edecek demektir. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu Kova ile Aslan olan arkadaşlar Satürn retrosunu altıncı ev ve on ikinci ev alanlarında deneyimliyorlar. Sağlık adına, iş adına, düşmanlar adına, gizli düşmanlar adına ama öncelikle sağlık adına Satürn'ün ileri seyri bugüne kadar görmezden geldiğiniz, böyle halı altına süpürdüğünüz, ya gün gelir hallederiz dediğiniz, doktora da gitmediğiniz ne kadar konu varsa hepsini ön plana alabilir. Lütfen bunu değerlendirin. Ayrıca iş isteyen, meslek isteyen, iş alanında başarı değil, bir işe girme e, lüzumu duyan veyahut da işini değiştirmek isteyen arkadaşlar için Satürn'ün ileri hareketi, özellikle yükseleni ve ay burcu Kova ile Aslan olan arkadaşlar için son derece verimli bir transittir. Gizli gizli düşmanlarınızla yüzleşmeye hazır olun ama önce sağlığınıza lütfen dikkat edin efendim. Vedik astrolojiye göre Balık ve Başak burçları ileri harekete geçecek olan Satürn transitini beşinci ev ve on birinci ev alanlarında deneyimliyorlar. Satürn balık burçları için on birinci ev alandan geçerken Satürn karmik bir gezegen olduğu için karma astrolojisine göre de bu süreç içerisinde sizi dostlarınızla sınar. Dost görünümlü şeytanlarla sınar, arkadaşlarla sınar, yaşça sizden büyük olan kardeşlerinizle sınar.
İleri harekette geçmişte kırgınlık yaşadığınız dostlarınızla yaşadığınız ilişkileri yeniden masa üzerine yatırıp sen haklıydın, ben haklıydım diye mütalaa yapabilirsiniz. Bu süreç içerisinde kendi hatalarınızın farkına varıp karşı tarafa, dostunuz gördüğünüz kişilere çok fazla yüklendim, ona karşı çok büyük haksızlıklar yaptım diye iç hesaplaşmaya girebilirsiniz. Başak Burçları için burası beşinci ev alanı olduğu için aşk adına deneyim kazanmak, geçmişte ilişki yaşadığınız kişilerin yeniden karşınıza gelmesi veyahut da aşkla meşkle hiç işiniz yok, yoksa beşinci ev transiti sebebiyle böyle çok derin, üzerinizde izler bırakacak, yıllarca unutamayacağınız bir aşk ilişkisi yaşayabilirsiniz efendim. Burası çocuk evi de olduğu için çocuklar adına sorumluluklarda artış demektir. Satürn'ün ileri seyre geçecek olması özellikle Başak ve Balık burçları için. Vedik astrolojiye göre dasa döngünüz de uygunsa yeni bir bebek sahibi olma, yeni bir evlat sahibi olma adına da olumlu bir transittir. Çocuklar adına sorumluluk veren bir gezegen olduğu için, daha doğrusu Satürn transite geçtiği her evde sorumluluk bilincimizi tetiklediği için bu transiti lütfen değerlendirin efendim. Satürn'ün ileriye geçişi sizler için olumlu bir süreci de açığa çıkartmakta. Vedik astrolojiye göre yükselen ve ay burcu Koç ile terazi olan arkadaşlar içinse Satürn transiti dördüncü ev ve onuncu ev alanında deneyimlenecek. İleri seyre geçecek olan gezegen annenizi, babanızı, annenizin babanızın sağlığını, onlarla alakalı gelişmeleri, satmak istediğiniz, almak istediğiniz gayrimenkulleri, bu gayrimenkullerle alakalı gelişmeleri, toplumsal saygınlığınızı, oturduğunuz evinizi, yaşadığınız iş yerinizi, yaşadığınız şehri, çalıştığınız işi, bu konularla alakalı değişime gitmeyi, ayrıca ev ve araba konuları, ayrıca mevcut evinizle alakalı yapacağınız dekor, tadilat, dekorasyon gibi konularda yeni yeni gelişmeleri ön plana alacaktır. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu boğa ile akrep olan arkadaşlar Satürn ileri transitini üçüncü ev ve dokuzuncu ev alanlarında deneyimlerken onlar için sosyal medya ortamında geçmişte e, merhaba dedikleri eski dostlarını, eski arkadaşlarını yeniden ön plana alma söz konusu iken eğitim konuları, iletişim konuları, üçüncü ev ve dokuzuncu ev konuları kapsamında hukuksal meseleleri, özellikle yüksek eğitimi, bireysel gelişimi ve yine sizler için üçüncü ev, dokuzuncu ev çok yakın kardeşler, çok yakın akrabalar, birebir kardeş gibi gördüğünüz çok yakın arkadaşlarınız, bu kişilerle alakalı gelişmeleri sizin gündemlerinize taşıyacaktır.
Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu ikizleriyle yay olan arkadaşlar Satürn ileri transitini ikinci ev ve sekizinci ev alanlarında deneyimliyorlar. Onlar lütfen biraz dikkat etsinler. Çünkü Satürn özellikle yükseleni ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar için sekizinci ev seyriyle birlikte Astama Satürn döngüsünde ileri hareketle birlikte süreci yeniden tetikleyecek tek gezegendir. Kronik rahatsızlıklar adına lütfen efendim dikkat edin. Bu süreçte bu transit etkisiyle banka kredisi çekme, borç ödeme, nafaka ödeme, birilerinden ödünç paralar alma gibi konulardan uzak durmalısınız. Sağlığınızı ön plana alıp kronik rahatsızlıklar adına bütün tetkiklerinizi yaptırmalısınız. Satürn ileri seyri esnasında biliyorsunuz gezegen dört buçuk aydır retrodaydı. Retro döneminde sağlıkla alakalı cevap bulamadığınız birçok konuda ileri transiti lütfen değerlendiriniz. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu yengeç ile oğlak olan arkadaşları zaten yorumlamıştık. Bütün zodyağı sizlere anlattım. Gezegenin ülkemiz üzerindeki ve burçlar üzerindeki etkileri bundan mütevellittir. Satürn retro pozisyondayken kötü çalışmaz. Satürn ileri pozisyondayken harika çalışacak. Cümlemizin, hepimizin, bütünün hayrına olsun. Bu son dönemeç hepimiz için, ülkemiz için çok önemli. Kalın sağlıcakla, abone olmayı unutmayın. Başka başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.